Konya'nın en güzel manzarasına sahip Akyokuş'ta harikulade bir yapı yükseliyor. Çalışmaları hızla devam eden Akyokuş Kasrı, kafeleri, restoranları ve otoparkıyla halkımızın yeni gözdesi olacak. Şehrimizin beğenilen ve misafirlerimizi ağırlamak için en çok tercih edilen mekanlarından biri Akyokuş. Bu bölgeyi marka haline getirmek için başlanan Akyokuş Kasrı inşaatında sona yaklaşılıyor.
Projemiz Mayıs ayında başladı. Temel atması Mayıs ayında gerçekleşti. Mayıs ayından bu zamana kadar yoğun bir çalışma içerisindeyiz. Burada iki bölüm bulunuyor. Daha doğrusu üç bölümümüz bulunuyor. İlk bölümümüz kafeterya bölümü, halkımızın yoğunlukla kullanacağı bölüm. Daha sonra restoran bölümümüz var. Çocuklarımız için çocuk oyun alanlarımız mevcut. Bol bir şekilde. Daha sonra VIP bölümümüz var en üst katlarda. Mutfak müzemiz bulunmaktadır. Konya'nın simge bir yapısı haline gelecek kısacası ve çoğu yerinden de görünecek bir yapı. O yüzden göz önünde olacak.
Konya'nın muhteşem manzarasının seyredileceği Akyokuş'ta oldukça geniş bir alana inşa edilen yapıda Konyalılara hizmet verilecek.